Yarım ha, yarım hava, yarım ha, yarım hava.
Yarım hava çalsana, yarım hava oynasana, yarım hava çalar isen kurban olayım sana. Yarım hava çalsana, yarım hava oynasana, yarım hava çalar isen kurban olayım sana. Bahçedeki yar mıdır, al fistanı dar mıdır, sevip de alamayan dünyada adam mıdır? Bahçedeki yar mıdır, al fistanı dar mıdır, sevip de alamayan dünyada adam mıdır?
Güzel bir 3 gün yaşadık. Cuma gününden başlayan gastronomi festivali gerçekten de on binlerce insanın ziyaretiyle, halkımızın, vatandaşımızın ziyaretiyle hem Edirne'mizin güzelliklerini biz tekrar hatırladık hem de Türkiye'nin her yerinden insanlar hem gelerek, ziyaret ederek hem de sosyal medya ve televizyonlardan Edirne'mizin saray mutfağını, Rumeli mutfağını bir kere daha yaşadılar. Emeği geçen herkese şükranlarımızı sunuyoruz. Teşekkür ediyoruz. Köylerde annelerimiz, hocalarımız, şeflerimiz, herkesin yoğun bir katkısı olduğu, Kültür Müdürlüğümüzün, herkesin yoğun bir emeği oldu ama güzel bir eser ortaya çıktı.